Türkiye Hentbol Erkekler 1. Lig B grubu temsilcilerimizden Sarıçam Belediyespor deplasmanda Sivas İl Özel İdaresi'ni 29-21 yenerek haftayı galibiyette kapatmasını bildi. Mecnun Otyakmaz Spor Salonu'nda oynanan müsabakanın ilk yarısını da Adana ekibi 13-12 önde tamamladı. Sarıçam Belediyespor'un sayılarını ise Batuhan Nergis 8, Ahmet Kaan 7, Hasan Emre 5, Muhammed Emin 4, Batuhan Eylem 2, Arda 1, Hüseyin 1 ve Mustafa Talha 1 kaydetti. Alınan bu sonuçla Sarıçam Belediyespor B grubunda hafta sonu itibariyle 3. sıraya yerleşti ve playoff yolunda büyük bir adım atmış oldu. Temsilcimiz 5. hafta maçında 16 Kasım Pazar günü 17'de Diyarbakır Büyükşehir Belediyespor'u konuk edecek. Türkiye Hentbol Erkekler 1. Lig B grubunda diğer bir temsilcimiz olan Seyhan Belediyespor ise ligdeki ikinci galibiyetini Trabzon Büyükşehir Belediyespor'u 26-23 yenerek almış oldu. Gerçekten önemli bir müsabakaydı ve Seyhan Belediyespor'un hentbolcular zor başardılar. Trabzon'u eli boş gönderdiler. Yüreğir Serinevler Spor Salonu'nda kendi saha ve seyircisi önünde rakibi karşısında Seyhan Belediyespor ilk yarıyı da 13-12 önde kapattı. Adana ekibinin sayılarını ise Mehmet Halil 11, Hüsnü Eren 9, Umut Ferdi 2, Soner 2, Emre 1 ve Ali İrşat 1 olarak kaydettiler. Seyhan Belediyespor 16 Kasım Pazar günü saat 14'te deplasmanda 1918 Gümüşhane takımıyla karşılaşacak. Türkiye Kadınlar Hentbol 1. Lig B grubu temsilcimiz ise Adana Şehit Ahmet Mehmet Oruç Spor Lisesi kendi saha ve seyircisi önünde Kastamonu Dinamik takımına 37-25 yenildi. Yüreğir Serinevler Spor Salonu'nda oynanan müsabakanın ilk yarısını da Adana ekibi 20-15 geride kapattı. Adana Şehit Ahmet Mehmet Oruç Spor Lisesi ekibinin sayıları ise Nehir 6, Ümmü Gülsüm 5, Rümeysa Kazar 4, Rümeysa Türkmen 4, Rüveyda 3 ile Sıla 3'ten geldi. Temsilcimiz önümüzdeki hafta Yozgat'a konuk olacak.